Hanımlar beyler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün sizlerle Y K S iki hafta gibi kısa bir süre kalmışken bu geri kalan zamanda netlerimizi arttırabilir miyiz? Artarsa ne kadar artar? Bundan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi ben arkadaşlar biliyorum birçoğunuz bu videoyu büyük bir umutla açtınız. Ee, istiyorsunuz ki size özgüven pompalayayım, şey pompalayayım. Ama tabii ki de birazcık gerçekçi yaklaşmamız lazım. Ne de olsa ben sizi kandırmak istemem arkadaşlar sınav bu kadar az bir süre kalmışken. Şimdi arkadaşlar T Y T adına netlerimiz artar mı? A Y T adına netlerimiz artar mı? Bunları konuşalım. Önce A Y T ile başlamak istiyorum. E, A Y T'de arkadaşlar bu geri kalan zamanda artık matematik adına çok da bir şey değişmez. Ben size onu söyleyeyim. Hani değişir mi? Tabii ki değişebilir ama ne kadar yani çok ufak değişiklikler. Yani bir net, iki net. Hani maksimum, hani o da çok düşük seviyedesinizdir. üç net değişir. Yani normalde on net yapıyorsan ama şöyle bir şey var hani dediğim gibi. E, normalde sen beş altı net yapıyorsundur. Hani sınava kadar on iki on üç de yapabilirsin. on üç on dört de yapabilirsin. Ama hani artık sınav şu anda otuz net yapıyorsan e, işte yirmi yedi geliyordur, otuz üç geliyordur, ortalama otuzdur. Yani bu sınava kadar da bir iki net de artar arkadaşlar. beş net birden artmaz bu geri kalan zamanda. Ama nereden artış yakalayabiliriz arkadaşlar? İkinci kısımlardan. Bunlarda neler? Edebiyat, S O S bir, e, eşit ağırlıkçılar için. Sayısalcılar için arkadaşlar fen kısmı bunlardan artabilir. Ama şeyde bu arada şunu söyleyeyim, sözelci ve dilciler arttırabilir arkadaşlar. Niye mesela dilciler kelime çalışırlar, sözelciler arkadaşlar daha fazla ezber yaparlar. Onlar arttırabilir. Ben bunu biraz da sayısal ve eşit ağırlıkçılar için söylüyorum bu A Y T kısmını. Arkadaşlar matematik dediğim gibi çok fazla artmaz. Ama fende nasıl arttırabilirsiniz örneğin? Biyolojiden, fizikten, kimyadan arkadaşlar e, siz çalıştığınız konuları okey bitirdiniz belki ama e, denemelerde yapamıyorsunuz. Niye? Çünkü çok fazla bilgi yükleme yapısı yaptınız. Fende diğer branşlarınızdan arkadaşlar çok daha fazla bilgi var. Çok daha fazla bilmeniz gereken şey var. Bu yüzden arkadaşlar çok fazla bilgi yüklemesi yaptığınız için karışabiliyor hatlar. Sınavdayken bildiği bilmene rağmen mesela öncülü soru bir iki üçte. Sen bir iki diyorsun ama üç de varmış. Sen böyle soru kaçırabiliyorsun. Bu yüzden güzel bir tekrar yaparsan fen netlerini arttırabilirsin A Y T kısmında. Ya da edebiyat S O S bir kısmında arkadaşlar edebiyat T M'ciler için söylüyorum. Bunlar da arkadaşlar yine edebiyat tarihte, edebiyatta hala yirmi net bandında olan insanlar var mesela. Edebiyat arkadaşlar en kolay ders. En kolay ders yani maksimum bir hata bence. Yani bir hatadan fazla arkadaşlar edebiyatta asla yapılmamalı. Edebiyat için bir soru videosunu çektim arkadaşlar. Şuradan bir yerden de ulaşabilirsiniz o videoya. Kesinlikle izleyin sınava girmeden önce. Şimdi arkadaşlar edebiyat, tarih bunlar içinse hala netlerinizi arttırabilirsiniz. Niye? Çünkü eğer hala bilmediğiniz şeyler varsa çok kısa bir şekilde halledebilirsiniz bunları. Yani bir okuduğunda sınavda çıkınca yapıyorsun. Matematik öyle değil. Yani konuyu çalışayım, hani sınavda geldiği direkt yapayım bir durum yok. Hani bilemeyeceğim bir şekilde sorulabiliyor ama edebiyatta, tarihte, coğrafyada, sözel derslerde eğer biliyorsan işaretliyorsun, geçiyorsun, yapıyorsun. Bu yüzden arkadaşlar edebiyat, tarih, coğrafya anlamında bu geri kalan kısımda çalışmalarınızı biraz daha bu sözel kısımlara yo- e, yoğunlaştırmanızı tavsiye ederim A Y T netlerinizi arttırmak için. Yani matematik artık bu saatten sonra denemelerle yürür. Hani günlük deneme çözüyorsunuzdur artık zaten sınav az kaldığı için. A Y T'nizi günlük çözün yine. Kontrol yapın. Ama bunun dışında arkadaşlar biraz daha hani matematikte tabii ki de daha önceden yapamadığınız sorulara dönün. Ama bunun dışında ekstra olarak arkadaşlar edebiyat, tarih, coğrafyada çalışın bence hala. Çünkü bilgide eksiklikleriniz olabilir. Hala, hala S O S birde o kırk soruluk kısımda otuz beş netin altına yapıyorsanız hala çalışıp arttırabilirsiniz arkadaşlar. üç net de artar, beş net de artar.
Daha düşük seviyedeysen on net de artar. Hiç bilmiyorsan on beş yirmi bile arttırırsın. Yani sıfırdan yirmiye de çıkarsın. Geri kalan kısımda dediğim gibi denemelerle ilerlerim. Nasıl mesela arkadaşlar sizlere bir hem de deneme önerisi yapayım. Yayın Denizi'nin arkadaşlar denemelerini alabilirsiniz. Mesela Yayın Denizi'nden mesela aldınız arkadaşlar A Y T bir deneme. Ne yapacaksın mesela matematik kısmını çözdün ya. İşte bir de edebiyat tarih denemesini çözdün. Bundan sonra arkadaşım ne yapacaksın? Peki güzelce analizini yapacaksın. Matematikte, edebiyatta, tarihte yapamadığın soruları önce bir çözümlerini izleyeceksin. Altına not alacaksın. Sonrasında arkadaşlar günlük e, mesela A Y T, edebiyat, A Y T denemelerinizden, T Y T denemelerinizden sonra akşamleyin artık sınav az kaldığı için önemli bir kısımda arkadaşlar tekrar çalışmasına yani önceki geçmişteki yapamadığınız soruları tekrar edin arkadaşlar. Bir o kendiniz çözmeye çalışın. Altındaki notlarınızı okuyun. E, onun dışında dediğim gibi ne yapacaksınız peki? A Y T denemesi çözdünüz arkadaşlar. Edebiyat sosyal bir denemesi çözdünüz ya da edebiyatta tarihte soru kaçırdığınız kısımda arkadaşlar kesin. Kesin kesin. E, onları bir ayrı poşet dosyaya bir yere biriktirin arkadaşlar. Notlar alın. Bunları tekrar edin. Bunları tekrar ede ede ya da mesela yanlış yaptın. Örneğin burada gelmiş işte e, Ziya Osman Sabah'ı, işte Arif Nihat Asya'yı falan sormuş. Burada yanlış yaptın ya burada. Diğer şıklardaki yazarlara da bak. Aç el kitabından daha önceki notlarından vesaire aç, oku, çalış. E, bu şekilde netlerini hala arttırabilirsin A Y T adına. E, yayın denizinde çözmenizi öneririm arkadaşlar. E, dediğim gibi bu şekilde yaparak A Y T netlerimizi hala arttırabiliriz. Peki T Y T adına neler olacak? T Y T adına arkadaşlar e, bu saatten sonra ne olur? Hani fene çalışmamışsındır mesela, T M'cisindir, sözelcisindir. Fen çalışarak tabii ki konu e, hala net ekleyebilirsin. Burada da belli konuları seçmeni istiyorum. T Y T fen için kolay konular var. Ne bileyim, fizik bilimine giriş, işte e, kimya bilimine giriş, işte atom ve periyodik sistem falan gibi böyle kolay konuları çalışarak net arttırabilirsiniz hala. Ya da sayısalcısınız artık. E, bu zamana kadar ertelediğiniz T Y T sosyal çalışmalarını yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani vaktiniz yoksa eğer de kampüs gibi kanallardan arkadaşlar full tekrar videoları izleyebilirsiniz. Tamam, eğer hiç çalışmadıysan bu zamana kadar yetişmeyecekse de yine de bir full tekrar videosu izle ki e, genel bir çerçeve hakkında bilgi sahibi ol, bir görüşün vesaire bir şeylerin olsun. E, bunun dışında yine tabii T Y T'de neler var? Felsefe ve din çalışması var arkadaşlar. Bence hani bu tabii son haftaya bırakılıyor. Şu anda da yapabilirsiniz bence. Son haftaya bırakmanız gerekiyor. Ben açıkçası son hafta yapmıştım. Yine arkadaşlar açacaksınız, e, video izleyeceksiniz, not alacaksınız. Bu kadar arkadaşlar. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok yani felsefenin için. E, hatta önerim de var onun için. Ben kendim zamanında kampüs kanalında izlemiştim ama şu an o kampüsün hocası vardı işte sosyal hocam diye İbrahim Hoca. Ben ondan çalışmıştım geçen yılda. E, İbrahim Hoca video çekmiş hem felsefe için hem din için iki tane iki videoluk full tekrarda kırk kırk beş dakika bir video zaten. Bir buçuk saatte arkadaşlar bir tane felsefeyi bir tane dini bitirirsiniz. Yani toplam üç saat verseniz elinize not alacaksınız. Kağıt kalem alacaksınız tabii. Not çıkarak tamamlayabilirsiniz arkadaşlar üç saatte. Bu sayede ne olur? T Y T sosyal netleriniz biraz daha artar. E, bu şekilde T Y T'de hala biz net arttırımı yapabiliriz arkadaşlar. Onun dışında tabii ne? Bundan sonra çözeceksiniz arkadaşlar düz bir şekilde. E, bilgi anlamında çok bir arttırım olmaz. Sınav anında düzgün yönetirsiniz yani sınav anınızı. Bu şekilde arttırabilirsiniz. Bir de denemelerinizi hala siz bizim dediğiniz, dediğimiz gibi iki saat on beş dakikada çözmeye devam ettiyseniz sınavda ekstra bir yarım saatiniz olacak. Bu yarım saat sayesinde matematiğe çok daha fazla süreniz kalacak. Matematikte çok daha iyi netler yapabileceksiniz arkadaşlar. Bu sayede de arttırabilirsiniz. Bu arada e, kanala soru tahminleri geliyor arkadaşlar. Bu soru tahminlerini kaçırmamak için sınavdan önce E, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. E, eğer kanalıma abone olursanız bu geri gelen soru tahmin videolarını izleyip sınavda çıktığında da doğru yapabilirsiniz arkadaşlar. Daha önce çok soru tuttuk. Bu sene de soruları tutturacağız. Bu arada ufak bir duyuru da yapayım kendi sitemiz için. derece hocam nokta com'la benden ve ekip arkadaşlarımdan Y K S iki bin yirmi üç için arkadaşlar koçluk almak isterseniz, yaz koçluğu almak isterseniz arkadaşlar web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Web sitemizi de yeniliyoruz. Şu anda daha yenilenmemiş olabilir ama e, logo yapıyoruz, başka şeyler yapıyoruz falan. Sitemizi yeniliyoruz. E, Y K S iki bin yirmi iki sonrası arkadaşlar öğrencilerimizin sınav sonuçlarını hem YouTube'dan hem Derece Hocam sitemizden paylaşacağız. E, derece öğrencilerimizi göreceksiniz bu sayede. Sınavdan sonra yoğun bir talep oluyor arkadaşlar her sene. Niye? Çünkü e, o zaman kadar mesela koçluk alınmıyor. Ondan sonrasında bir anda talep oluyor iyi öğrenciler çıktığı zaman. Orada bir kontenjan sıkıntısı yaşanabiliyor. Önden yer ayırtmak isterseniz sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Diyeceklerim bu şekildeydi. Yani nedir? E, çok çok über züber artırımlar olmasa da hala işte dediğim gibi T Y T Sosyal'dir, T Y T Fen'dir, işte A Y T'de edebiyat, sos bir ve fen kısımları gibi. Bu şekilde hala netlerimizi arttırabileceğimiz kısımlar var. Yani nedir? Ne demek yani bu? Son on gün, son iki hafta salmıyoruz. İpleri bırakmıyoruz arkadaşlar. Hala sıkı bir şekilde çalışmaya devam edeceğiz. E, son üç gün kalana, dört gün kalana dek son haftaya girene arkadaşlar yoğun bir şekilde çalışmaya devam edelim. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.